Merak ettikleriniz bölümündeyiz. Hediye, evet, sevgiliye hediye. Hediye biliyorsunuz bir bütçede bir yer tutuyor. Hemen birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle sevginizi ifade etmenin tek yolu hediyeyi satın almak değildir. Bir şiir yazabilirsiniz, bir deneyim yaşatabilirsiniz. Ama illa da hediye almam lazım diyerek böyle acele acele bir şeyler almaya çalışıyorsanız lütfen şunu hatırlayın. Ürün demek hediye demek değildir. Bir alışveriş ürünü demektir ürün. Onu hediye yapan onun özel düşünceyle tasarlanması demektir. O yüzden siz gidip bir ürün aldığınız zaman koştura koştura o kişiye özel bir hediye anlamına gelmez. Örneğin beraberce çektirdiğiniz bir fotoğraf olabilir. Bu fotoğrafı çerçeveletebilirsiniz. Yani bir anlam yüklemeniz çok önemli. Zaten son dakikaya kaldım, hemencecik bir şey alayım konusu da hiç doğru değil. Burada sizi seviyorsa birisi zaten sizi sevdiği için <laughs> seviyordur. Sizin aldığınız hediyelerden dolayı değildir. O yüzden hemen söyleyeceğim önemli bir şey var. Borçlanmayın lütfen. Sakın kredi kartınıza borçlanmayın. Ne oldu? Sevgililer gününde bir hediye alacağım diye. Hediye alırken ihtiyaçlara öncelik verebilirsiniz. Biliyorsunuz ihtiyaçlar isteklerden daha önemli. Bir limit koyabilirsiniz kendinize. Diyebilirsiniz ki benim hediyemin fiyatı bundan fazla olmayacak. Yakın bir arkadaşına danışabilirsiniz ki doğru bir şey alın. Birbirinizi çok kısa bir süre tanıyorsanız böyle etkilemek için şaşalı şeyler almaya çalışmayın. Sizi olduğu gibi sevmeli dediğim gibi. Yani kalbinizden ne geçiyorsa hediye güzeldir. Ama illa da bunun büyük masraflar ve borçlar olmasına gerek yoktur. Evli çiftlere de hemen şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hedefiniz olsun beraberce. Ortak hedefi olan evlilikler daha başarılı oluyor. Ortak bir hedefiniz oldu. Her sene tatile gidebilmek, borçları kapatabilmek, ev alabilmek her neyse o hedefin ilk maddesini, ilk adımını belki atarsınız sevgililer gününde. Diyelim sevgiliniz yok, ne yapacaksınız? Kendimiz kendimizin en büyük, en güzel, en değerli sevgilisiyiz. O yüzden kendinize hediye verin, kendinizi şımartın. Bütçede de biraz yer ayırabilirsiniz. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımıza kadar sağlık, sevgi ve parayla kalın.